Spor'un tesislerinde ilk basın toplantısına hoş geldiniz. Biz başkanlığa geldiğimizde bir projeyle geldik. Biliyorsunuz hem altyapıları kurup hem buradan futbolcu yetiştirip hem de yarışmacı bir takım olacağız sözüyle ve vaadiyle geldik bu göreve ve Mayıs'ta aldığımız takımı ilk alır almaz playoff finallerine çıkarttık. Biliyorsunuz ki finalde ikinci ligde, ikinci lig yolunda penaltılarla kaybettik. Orada iyi bir başarı elde ettik ve bütün Türkiye futbolunun dikkatini üzerimize çektik. Sebebi de eksi avarajla olan ilk bir takım Türkiye tarihinde finallere çıktı ve finalde penaltıyla kaybetti. Bu Türkiye'nin tarihindeydi çünkü biz takım aldığımızda eksi avarajdaydı. Hiç yenilmeden geldik finala. Finalde de Buca maçında gördüğünüz gibi penaltılarda kaybettik ve ondan sonraki hedefimiz de tekrar 3. Ligde şampiyon olmak için tekrar yeni bir kadro kurup yeni bir yapılanmayla sezona başladık. İskenderun'a gelir mi? İskenderun'da ne işi var? Galatasaray'ın hocası Ajax'ta 14 yıl yapmış. Sesimi çıkartmadım tabii ki. Tartışmaya girmeyeyim ama Riekerink şimdi içeride oturuyor. Sizden birazdan basın toplantısı da yapacak. Sorularınızı cevaplayacak. Tabii ki bu benim için çok gurur verici bir şey. İskenderun'daki genç futbolcuların Riekerink'in antrenman yaptırmasından inanılmaz derecede gururluyum. Bir zamanlar Sneijder'ı antrenman yaptıran hoca şu anda İskenderun'da bizim gençlerimizi, belki de sizin çocuklarınızı antrenman yaptırıyor. Bunun gururunu ben taşıyorum. İnşallah bu şehir de bu gururu taşır. Teknik direktör olarak Türkiye'de çok sevilen Ümit Karan'ı getirdik. Çok iddialı bir kadro kurduk. Üçüncü ligin, yani mütevazı olmayacağım birazcık ama en iyi kadrolarından birini kurduk. Bunun sebebi de gelecek sene ikinci lige çıkarsak inşallah en büyük umudumuz ikinci ligde fazla zaman kaybetmeden birinci lige de çıkmak için fazla da kadroyu değiştirmeden 6-7 tane oyuncu takviyesiyle hedefimiz birinci lige çıkmak. Bu şehir için ve bu kulübün yapılanması için çok önemli. Çünkü birinci lige çıktığınız zaman hem fazla masrafınız olmuyor hem de ben 16-17 yıldan beri Avrupa'da yaşadığım için Avrupa'dan çok iyi futbolcular getireceğimize inanıyoruz. Projemizin en büyük bacağı İskenderunspor'un birinci lige çıkması bizim için çok önemli. Tesisleri bitirdik. O İskenderunspor'un futbol akademisi çok büyük bir proje. Bundan sizin aracılığınızla çok büyük destek bekliyoruz. Tahmin ediyorum 1-2 ay sonra buna start vermek istiyoruz. Bu benim için çok önemli. Bu şehir için çok önemli. Hatta biz orada bir lise de kurmak istiyoruz onun içerisinde. Küçük bir lise, futbol lisesi. Oradan öğrenciler alıp ilk önce bir yıl İngilizce öğretip, sonra futbol öğretip 3 yıl sonra ailelerinden alıp bütün masrafları bize ait olmak üzere çok eğitimli futbolcular çıkartmak istiyoruz. Riekerink buradayken bundan faydalanmamız lazım.
Yarın bir gün İskenderunspor'daki bir oyuncu 21 yaşında atıyorum Galatasaray'a gittiğinde evet benim hocam Riekerink'ti diyebilecek, benim hocam Ümit Karan'dı diyebilecek. Biz bundan bir rant, herhangi bir şey beklemiyoruz. Bu gönül işidir. İskenderunspor'un olduğu durum, İskenderunspor'un içerisindeki olduğu durum beni çok üzdüğü için ben geldim. Elimi taşın altına attım. Bir şey de yaparsam düzgün yapmak istedim. Bazı insanlar değişik değişik konuşuyorlar. Hakan Bolat politikaya mı girecek? Hakan Bolat işte ne için geldi? Para mı aklıyor? Hakan Bolat onu mu yaptı? Bizim hiçbir derdimiz yok. Futbol kulüpleri üzerinden hayatta para aklanmaz. Bu mümkün değil böyle bir şey. Futbol kulüplerine gidip başkanlık yapıp para verenlerin zaten herkes diyor kafası yoktur diyor. Bizim politikayla da işimiz yoktur. Ne belediye başkanlığıyla işimiz var, ne milletvekilliğiyle işimiz var, hiçbir şeyle işimiz yok. Benim tek rüyam, tek isteğim İskenderunspor birinci lige çıksın. Bu muhteşem şehir hep beraber kenetlensin, futbol takımı üzerine kenetlensin. Aynı eski günlerimizdeki gibi 83-84 günlerindeki gibi stada gidelim, 15-16 bin kişi maça gidelim. Hep futbol konuşalım. Buradan yetişen futbolcuları konuşalım. Nasıl eskiden Durmuş Çolak Fenerbahçe'ye gittiği zaman hep onu konuşuyorduk. Selçuk İnan gittiği zaman onu konuşuyorduk. Onları konuşalım. Benim başka hiçbir derdim yok.